Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ince bulgurlu pekmezli helva hazırlıyoruz. Bir su bardağı ince bulgurumuz var. Bir su bardağı hazırlanmış pekmezimiz var. Yarısı su, yarısı pekmez olacak şekilde iyice karıştırdık. Tereyağımızı tenceremize koyduk. Eriyene kadar karıştırıyoruz. İnce bulgurumuzu ilave ediyoruz eriyen tereyağının içine. Tereyağımız 3 yemek kaşığı kadar. 5 dakika yaklaşık kavuruyoruz. Kavrulan bulgurlarımıza hazırladığımız pekmezimizi koyduk. Kısık ateşe getirdik kaynadıktan sonra. Sonra dövülmüş fındığımız vardı. Onu ilave ettik. Tenceremizi de kapatıyoruz. Tam 5 dakika 10 dakika dinlendiriyoruz. Servise hazır. Afiyet olsun.